Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir İnşallah. Güzel bir hafta olsun hepimiz için. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. Evet, balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili balıklar, falınızı yorumlayalım. İnşallah güzel bir hafta olsun sizler için de. Evet, güzel bir fal, temiz bir fal, alacağınız güzel haberler var. Belki para anlamında da güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Ama bir taraftan sanki böyle bir evle ilgili ya da taşınmayla ilgili bir problem mi var? Böyle bir arabaya yüklenmiş eşyalar var ama böyle tıka basa doldurulmuş o eşyalar, sanki bir taşınma var. Ya da bir yere gitme, daha çok böyle bir seyahat gibi değil bu. Bir taşınma, oradan oraya gitme gibi. Temiz, gideceğiniz zaman hayırlı bir yer olacak, iyi bir yol olacak, güzel olacak. Ama işte onun verdiği bir takım sıkıntılar mı var, koşturma mı var ya da böyle bir durum çıkmış. Temiz, yani ya da işte yeni bir yer belki sizi biraz rahatsız edebilir ama gideceğiniz yer güzel, temiz bir yer. T harfi birinden haber alacaksınız. F harfi çıkmış bir tarafta, F ya da E harfi. İş yerinizde sıkıntılarınız var. Sanki iş yerinden ayrılmak istiyorsunuz. Bunalmışsınız. Bir takım sıkıntılarınız var ya da işte hak ettiğinizi alamıyorsunuz diye düşünüyorsunuz. Sanki böyle bir sıkıntı var. Birazcık sanki oraya saplanmış kalmışsınız oraya, iş yerinize. Belki mecburiyetten, parasal anlamında paraya ihtiyacınız var. Belki de o yüzden oradasınız ama karar vereceksiniz ya da ani bir şekilde oradan ayrılabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Beşli bir zamanda yapacaksınız bunu ya da işte bir yerden bir teklif alıp da ayrılabilirsiniz. Ş ya da S harfi birisi çıkmış. Belki böyle birisi size destek verecek. Yani evet, bir takım ya da işte rahatlayacaksınız bir anlamda, parasal anlamda belki hemen çıkmak isteyeceksiniz. Böyle bir durumunuzda uçakla bir yolculuk çıkmış. Uçakla birisi bir yola gidiyor veya işte dönecek olan birisi var. Bir yaşça büyük bir erkekten destek alacaksınız. Sizden yaşça büyük bir erkek bu. Babanız olabilir, ailenizden biri olabilir. Bu kişi size böyle destek verecek bir konuda. Yani böyle koşup yetişiyormuş gibi size sanki bu. Ne de kararsızlığınız var ya. Bir konuda sanki böyle bir kararsızlık yapıyorsunuz.
Gerçekten falınız çok güzel çıkmış ya. Tertemiz. Böyle göz aydınları, açıklık, böyle şey. Bazen böyle bir şeylerle uğraşıyorsunuz ama sonrasında yine rahatlıyorsunuz. Sonra yine bir şeyler, bir olaylar, bir şeyler çözmeniz gereken durumlar var sanki. Yani o kadar da kötü değil. Gerçekten falınız güzel çıkmış. Eğer sıkıntılarınız varsa onları zaten atıyorsunuz. Güzel gelişmeler var hayatınızda. A harfi birinden destek alacaksınız. Bir konuda size destek verecek. Hani bir adam dedim, belki budur. Ya da bir başkasından daha bir destek var size. Uzun zamandan beri beklediğiniz bir soru işareti aydınlanıyor. Yani ya da beklediğiniz bir haber geliyor. Uzun zamandır beklediğiniz bir konu çözümleniyor. Yani sonuca bağlanacak olan bir şey var. Yani bir şey bitiyor. Sonuçlanarak bitiyor yani. Onu söyleyebilirim. Güzel gelişmeler var. Dediğim gibi işle ilgili bir yerden ayrılmak istiyorsunuz ve onu sonrasında yapacaksınız. Biraz daha erteleyebilirsiniz belki ama yok. Devam eden bir şey değil bu bence. Mecburen böyle tutunduğunuz bir yer sanki orası. Evet, 650 gibi bir şey çıkmıyor. 65 de olabilir. Böyle bir numaradan haber alabilirsiniz. Birini yolcu mu ediyorsunuz? Birisi böyle bir yere gidiyor. Biriyle böyle bir ayrılık, kısa bir ayrılık yaşayabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Sanki bir yere gitmek zorunda bir tatil olabilir ya da işte kısa süreli bir iş olabilir bu kişinin gideceği yol. Ama o da böyle rahat olarak gidemiyor. İçsel olarak bir takım şeyleri var. Ya da işte gitmenin şeyi var o kişide de, üzüntüsü mü? Arabanız varsa bakımına dikkat edin ya da işte bir şey varsa önemseyin arabanızın. Böyle bir şey olabilir.
Aa, güzel, çok güzel bir fal çıkmış aslında. Tertemiz, güzel haberler. Bazılarınızın evlilikle ilgili bir iyi bir kötü gidiyorsa sanki böyle daha böyle birbirinize tutunacaksınız veya işte tamamen böyle yolunuza devam edeceksiniz. Belki ayrılma kararı aldınız, vazgeçeceksiniz bundan. Bazılarınız için de şu olabilir, hani böyle çok kötü giden bir şey, bir türlü bitmeyen bir ilişki bitebilir. Bu da olabilir. El kemikleriyle ilgili dikkat edin. El, ayak, kemikler sanki böyle küçük bir şey de atlatabilirsiniz. Minik bir kaza olabilir ya da kemikle ilgili bir sorun var sanki. Yaşlı birisi var mı? Bayağı yaş ileri olan birisi. Onunla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Bir rahatsızlığı varsa bu rahatsızlığı nüksedebilir bu kişinin. Ziyarette bulunabilirsiniz. Bayağı yaşlı birisi bu. Yani bir yerlere yetişmeye çalışıyor modunda gibi gördüm sizi ya. Bir ayağınız orada, bir ayağınız burada. Ya da işte ne bileyim çocuğunuz varsa <laughs> yurt dışı olabilir, şehirler arası bir başka bir şehirde okumaya gönderebilirsiniz. Onun için o yola gidebilirsiniz. Onun hayatını toparlamak için sonra dönüp tekrar burada bir takım uğraşlarınız olabilir. Bir uğraşınız var. Yani bir ayağınız orada, bir ayağınız burada gibi düşünün. Yani bir iki şey yer arasında koşturuyorsunuz sanki. Adağınız var mı? Adak, koç adağınız varsa eğer böyle bir şeyiniz, böyle bir durumunuz, bir yol ve bir koç adağı, bir şeye adak adamışsınız sanki olması için belki de bir şeyin o kişiye gerçekleşmiş. Birine karşı çok büyük kırgınlığınız var ama. Bir şeyle o kadar çok emek vermişsiniz ya da bir şey kazanmışsınız ama sanki kazandığınız her şey çöp olacak. Yani işte kazandığınız şeyi bir yatırım mı yapamayacaksınız, biriktiremeyecek misiniz? Oradan gelen bir para size iyi gelmeyecek sanki. Yani çabuk gidecek gibi düşünelim, öyle diyorum. Yani şey iyi gelmeyecek derken işte bir yere gittiniz, bir çalışmak için böyle daha iyi para verdiğini düşünüyorsunuz. Gittiniz, çalıştınız. Ha, sezonluk bir şey de olabilir ama oradaki paranız böyle boşa gidecek. Sanki hiçbir şey alacaksınız evet ama geldiği gibi sanki o para gidiyor.
Bir de bazılarınız için şu olabilir. Dargın olduğunuz birileri varsa barışabilirsiniz. Bir barış teklifi gelebilir veya işte tesadüfen karşılaşabilirsiniz. Barışmak zor. Ya da bir şeyden dolayı bir araya geleceksiniz. Yani birinin dönüşü var. Kırgın olan birinin ya da küs olan bir iki kişi sanki böyle barışma ya da aynı ortamda bulunmak zorunda kalacaklar. Bir dönüş var ya da işte özür dilenecek böyle bir durum var yani. Gel eskisi gibi olalım mı denecek. Böyle bir barışmanın şeyindesiniz yani eşiğindesiniz sanki böyle bir taraf bir tarafa geri dönüyor gibi. Bu yaşlı ve biraz ileri yaş ve işte şey biraz rahatsız olan birisi ya da işte yaşlıktan dolayı olabilir. Bu kişinin bir haberini duyup o kişiye gitmek zorunda kalacaksınız. Sanki böyle yaşlı birinin bir olayı var. Bu arada bir de küçük kazalara dikkat edin lütfen, olur mu? Böyle kemikle ilgili bir şey. Ben belki bu kişinin böyle bir olayı vardır. Yani yaşı ileri olan biri varsa dikkat etsin. Böyle bir şey söz konusu olabilir açıkçası. Umarım güzel gelişmeler olsun hayatınızda sevgili balıklar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.